Domuz sesi mi lan o? Bir dakika, domuz sesi geliyor. Bu ileride olaylar karışıyor ha. Bak burada, aha aha. Çok kolay diyor. Küçük, altmış dört puan. Rengi de değişik ha. Aha, önemli. Sen ne diyorsun? Dur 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 dur, bana bakıyor. Bana bakıyor. Gülümsüyor. Gülümsüyor. Bana bakıyor, gülümsüyor. Bekle. Bekle kankam. Ee, yüz metredesin. Dürbünüm yetmiş beş metrede. Tamam, öyle poz ver. Ve kendine iyi bak, tamam. Ve kendine çok iyi bak. Tamam mı? Direkt düştün. Bu ne? Küçük abicim, küçük. Şu bir şey değil mi? Şu fena ha. Şu fena ha. Bunu önemli diyordu. Bunun nesi önemli acaba? Kürk renginden dolayı mı? Hele bir gideyim şunu alayım ben. Bekle. Bir gidip onu alayım ben, bekle. Geliyorum abicim. Direkt de düştü ha attığımda acaba. Kal yok, kalbe denk gelmedi de iki organına birden hem hem sağ akciğere hem sol akciğere denk geldi bence. Küçük. Kaçıyor. yüz kırk dört puana yaklaşması gerekiyordu. Puanına hiç bakmadım. Önemli deyip de sabit bir şekilde bana bakınca bu arkadaş direkt ateş ettim buna, bakın. Saldırmıyorsunuz değil mi? Ha, sıkıntı yok, saldırmıyorlar. Saldırıyor musun lan? Çok kolay. Küçük. Ne oluyor oğlum? Ananı avradını. Ne var lan? Kalp denerim sana ha. Kalp denerim. Abi. Kafadan mı vurduk? Ay ne oldu? Nereden vurdum? Bir yerinden vurdum seni. Sen saldırdın ama. Ay geliyorlar. otuz dokuz puan, otuz dokuz puan, otuz yedi var. otuz yedi var. Gider o. Gider o. Bir dakika. Bir dakika. Abine saldırmaya utanmıyor musun? Düştü mü düşmedi mi hiç bilmiyorum ama. Ay ay ay, buradan da geliyorlar. Mitik mi? Kankacım. Mitik boy. Ee, saldırma. Bir dakika. Çok kolay diyor ama bunu da vurmam lazım ama. Şş, vallahi bak. Ay yanlışlıkla vurdum. Dürbünü açmadan vurdum. Kanka özür dilerim, özür dilerim. Lan lan lan. Lan oğlum çıkın gidin lan buradan. Şu düştü. Her yerim kurt oldu. Vallahi bak yemin ederim vuracağım ha. Her yerim kurt oldu. Ne oldu burası ya? Ne oldu burası ya? Mitik vurdum, onu vurdum, öbürünü şunu yanlışlıkla vurdum. Hala geliyorlar mı? Yok. Ortalık birden karıştı ya. Bak burada da bir şey düşmüş. Allah Allah. Şimdi haritanın burası mosmor oldu. elli tane hayvan avladım. İstemeden avladım çünkü. Bir teker teker bakalım abicim.
Bu ne oldu burası böyle ya? Allah Allah. Bir şu domuzu açmayla başlayayım. Ee, bronz diyor. Önemli. Açık kahverengi. Herhangi bir kürk şeysi yok abicim bunda, bronz. Yani açık kahverengi de dandik bir renk. Bunun nesi önemli? Açık kahverengi o, olabildiğince yaygın bir renk abicim. Bilmiyorum bunun nesinin önemli olduğunu bilmiyorum. Attığım mermi akciğer, karaciğer, mideye denk gelmiş. Bu ses ne ya? Ne oluyor? Akciğer, karaciğer ve mideye gelmiş. üç organına, hatta dört organına birden geldiği için bu direkt düşmüş. Bunu aldım şöyle bir. Evet, gelelim bu arkadaşa. Şuranın haline bak oğlum. Yerler ne halde ya? Bak orada da var, öbür tarafta da var. Böyle yapmamamız lazım aslında. Şurada da mı var? Bilmiyorum. Şimdi şu arkadaşı açtım. Gümüş. Yani dişi. Zaten bana saldırdı diye bunu aldım abicim. Ee, otuz iki puanla gümüşmüş bu arkadaş. Herhangi bir nadirlik durumu yok. Bana saldırıyordu. Bakın kızgınken aldım. Bunu şöyle kabul ettim. Tamam. Ee, şurada bir arkadaşım vardı. Aynen burada. Burada sanki bir tane daha vardı. Heh şu. Evet. Bu. Hayati organdan mı vurmuşum bakayım. Hayati organ vuruşu diyor. Tamam. Hazır mı? Açıyorum, aç. Tım. Yine gümüş. Erkek. Gri renkte. otuz dört puanla e, gümüşmüş. otuz altı ile altın oluyormuş. Bir tık bir seviye daha atsam altın olacakmış. Sol akciğer ve karaciğerde. Bunlar hep kendimi koruma atışlarıydı abicim. Hep kendimi koruma atışlarıydı yani. Yapacak hiçbir şey yok. Bunu da al abicim. Bunu bir daha gösterme diyelim. Bir tane mitik vurmuştum ben, o nerede? Bu mu acaba? Bu olabilir ha. O nasıl düşmüş lan? Patisi matisi bir acayip duruyor. Açıyorum, açtım arkadaşlar. Yani zor seviye olan buymuş. otuz altı elli altı ile e, altın olması gerekirken hayati organa denk gelmemiş. Popişinin oraya denk gelmiş attığım mermi. Bu yüzden e, bu hayvan efendim gümüşe düşmüş. Normalde altın alabileceğimiz bir hayvandı bu kurt. Ama maalesef yine kendimi savunma atışı olduğu için yanlış yerden vurmuşuz. Bunu da şöyle aldım. O tarafta daha bir tane daha var. Şurada bir tane daha var diye hatırlıyorum. Tüfek puanı nasıl artıyor var ya, tıkır tıkır artıyor tüfek puanı. Evet, mitik olan bu muydu acaba? Bir bakayım, hayati organ mı? Kanama oranı orta. Ha, burada göstermiyor. Şurada vurmuştuk. O ne? Bir tane Linux var o tarafta. iki yüz metrede, ona da gideriz de bir dakika. Şuna bir bakayım. Açtım abicim. He, mitik olan buymuş. Evet, otuz sekiz puan, otuz sekiz nokta yetmiş altı. otuz sekiz nokta yetmiş altı bu arkadaşı bakın. Direkt ciğerinden vursaydım Direkt otuz dokuz puanla elmas olacaktı bu arkadaş. Maalesef sıfır nokta yirmi dört puanla elması kaçırmışız ama bu da kendimi koruma atışıydı kankam. Ben ne yapayım ya? Hepsi koruma atışıydı. Ah lan. Ah lan. Yapacak bir şey yok. Aldım. Son vurduğum kurt ee, mitik, ya mitik olan kurt elmas olacaktı arkadaşlar ama maalesef dediğim gibi kendimi koruma atışı olduğu için yaptığım atışların hepsi. Bak orada geyik var. Ee, maalesef mitik olan bu taraftan bir ses geliyor. Aha. Yine bu tarafta bir tane çiftleşme çağrısı atan Avrupa vaşağı var. yüz kırk metrede diyor. yüz kırk metrede çiftleşme çağrısı atan bir Avrupa vaşağı. yirmi yedi puana yaklaşması gerekiyor bu arkadaşların. O ne lan, orada ev mi var? Yok. Bekle, geliyorum. Neredesin? Neredesin? Bir görebilir miyim seni? Rica ediyorum, bir kendini gösterir misin bana? Şu mu? Yok. yüz kırk metrede. Yani şey şuralarda bir yerde olması lazım. Ses veriyor ama ben onu göremiyorum. Domuzlar aşağıya doğru gidiyor. Önemli. Bir daha sana inanmam önemli dediğin zaman. Vaşak nerede? Vaşak. Şu ön taraftaki taşın üstüne gideceğim. Bekle. Buradan bir daha bakmak istiyorum o vaşağa. Tamam, domuz değil ama benim istediğim. Benim istediğim vaşak. Benden haberleri yok şu anda. Çok tatlı bir şekilde içlerine doğru sızıyorum. yüz yirmi metre. Hissediyor. Aha. Zor diyor lan. Dur dur dur. yirmi yedi puan. yirmi yedi, yirmi altı vallahi. Vallahi yirmi altı. Dursana bir. Dur orada, orada dur. Orada dur artık. Gitme bir yere. Gitme bir yere. Yukarıya doğru çıkıyor bak. Tamam. Orada bir yerde duracaksın sen. Ya nereye kaçıyorsun ya? Ne oluyor lan? O ne oğlum? Ya yine mi çıktın sen karşıma ya? Vallahi yettin ha canıma. Yettin kanka, yeter ya, saldırmayın artık bana.
Git ya. Bak hala düşmüyor. Allah Allah. Şuranın üstüne çık, üstüne çık, üstüne çık. Düştü, düştü. Düştü, tamam. O düştü de diğerleri gelecek. Geliyor mu? Yok. Nereye gitsem bir kurt saldırıyor ya bana. Nesin sen? Nesin bir bakayım. Gümüş. Allah Allah, attığımız mermi de ete denk gelmiş. Oğlum beni bir bırakın lan. otuz beş puan. Düzgün atsam altın oluyormuş ciğerine gelse de. Abi ben kendimi korumaktan bunları vuramıyorum ki. Allah Allah. Yürüyün gidin kankam ya.